Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu yüz x altcoin nasıl bulunur? Şimdi başlık olarak yüz x altcoin nasıl bulunur? Fakat daha çok potansiyeli çok yüksek olan coinleri, yani potansiyeli yüksek olan coinleri e, nasıl buluruz ve nasıl daha fazla kazanırız? Aslında asıl tema bu arkadaşlar. Şimdi ilk olarak örneğin ben bu coinleri nasıl araştırıyorum, nasıl buluyorum onları anlatayım size. Örneğin yeni çıkacak olan coinlere I C O Drop sitesinden bakıyorum. Burada örneğin bütün coinler var, yeni çıkacak olanlar. Bin küsür tane coin var bakın. Daha sonra burada değerlendirilmiş olanlar var. on iki tane değerlendirilmiş olan coinler var. Interest kısmına baktığımızda hepsinin yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlar potansiyeli yüksek olan coinler arkadaşlar. Ve bunların e, Twitter'ına gidiyorum, bakıyorum. Sayfalarını açıyorum, white paper'larını okuyorum. Çalışanlarına bakıyorum. C E O'suna bakıyorum gibi araştırdığım konular var. Şimdi bu konulara bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak o yılın trendlerinde var mı? Trend kategorilerinde var mı? Mesela iki bin yirmi dördün trendlerinde neler var? Birinci sırada yapay zeka var. İkinci sırada gerçek dünya varlıkları, Real World Assets yani R W A'lar var. Üçüncü olarak DePIN, merkezi olmayan fiziksel altyapı ağları. Daha sonra dördüncü olarak yeniden hisse alma yani staking, DeFi gibi. Beşinci sırada da veri kullanılabilirliği katmanları var. Burada işte modüler blockchain'leri var, G P U'lar var falan. Bunlar neleri katabiliriz? Metaverse yine trend olacaktır. Gaming, oyun coinleri gene trend olacaktır. Meme tokenlar her zaman trend bunlar. Bunlar gene trend olacaktır arkadaşlar. Diğer bir kategoriye geçelim. Coin'de hype olmalı. Yani popüler olmalı. Mesela YouTube'da ismini yazdığınızda bir sürü video çıkmalı. Daha sonra internette araştırdığınızda o coin'le ilgili bir sürü yazı olmalı. Twitter'dan baktığımızda takipçisi çok olmalı. E, gibi gibi şeyler arkadaşlar. Diğer bir kategori market cap'i elli milyon dolar altında olmalı. Yani mesela bir coin'den böyle on x, yirmi x, otuz x kazanmak istiyorsak Dolayısıyla piyasaya çıktığında ya da mevcutta potansiyeli yüksekse elli milyon dolar market cap'in altında olmalı. Böyle yüksek bir kazanç sağlayacaksa buna dikkat etmeliyiz. Buna da nereden bakabiliriz? Örneğin CoinGecko'ya gidip mesela burada baktığımızda Mina'nın market cap'ine baktığımızda bir milyar iki yüz milyon dolarda olduğunu görüyoruz. Market dediğimiz bu arkadaşlar. Bu da nasıl hesaplanıyor? E, şu anki fiyatını bir nokta on yedi doları buradaki sirkülasyondaki, yani dolaşımdaki coin adediyle çarpıp o şekilde bulunuyor. Yani bir nokta on yedi çarpı bir milyar kırk üç milyon token eşittir bir milyar iki yüz on altı milyon dolar oluyor. Evet, bir sonraki kategoriye geçelim. Tokenların büyük kısmı dolaşımda olmalı. Mesela Mina'ya baktığımızda total miktarı ne kadar? bir milyar yüz yirmi milyon adet Mina token'ı var. Dolaşımdaki miktarı ne kadar? bir milyar kırk üç milyon adeti dolaşımda. Yani yüzde doksanı dolaşımda. Bu da ne demek? Önümüzdeki aylarda, senelerde piyasaya çıkacak olan çok büyük miktarda bir token yok. E bu da ne demek? Bir token açılımından dolayı dump olma olasılığı yok. Bu da bir avantaj. Bir sonraki kategoriye geçelim. Takım. Takım çok önemli. Takım tecrübeli mi ve kalifiye elemanlardan, çalışanlardan oluşuyor mu? Buna bakılmalı. Nasıl bakılır? Mesela token'ın, altcoin'in kendi internet sitesine gidilir. Orada takım sayfası vardır, çalışanlar sayfası vardır. O çalışanların LinkedIn profiline gidilir. LinkedIn'de bakılır. Daha önce nerede çalışmış, hangi görevlerde çalışmış, tecrübeli mi, kalifiye bir eleman mı? Bunlara bakılabilir arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu bana göre. Daha sonra büyük yatırımcılar olmalı. Yani bu altcoin piyasaya çıkmadan önce seed aşamalarında büyük yatırımlar almış mı? E, yatırımları kimlerden almış? E, bunlara bakmak lazım. Bunları da bu coin'in kendi internet sayfasından veya bu I C O Drops sayfasından bakılabilir. Mesela Layer Zero'ya gidilir.
Burada alt kısmında e, bakın Layer Zero Investors var. Buna bastığınızda bakın Sequoia büyük bir yatırımcıdır. Coinbase büyük bir yatırımcıdır. Multicoin Capital aynı şekilde büyük bir yatırımcı. A on altı Z, Binance gibi, Animoca Brands, bunlar büyük yatırımcılar. Dolayısıyla bunlara bakmak lazım arkadaşlar. Bir sonraki kategori, protokol kullanılıyor mu veya önümüzdeki yirmi dört ayda kullanılacak mı? Bunlar kontrol edilir. Mesela şimdi I C O Drops buraya geldiğimizde, upcoming I C O'lara baktığımızda mesela rated kısmında Z K Sync var arkadaşlar. Z K Sync şu anda ağ kullanılıyor. Yani kullanılan bir, e, protokol. Mesela Starkware şu an kullanılıyor mu? Starkware de şu an kullanılıyor. Bunların sitesine giderek bunları görebilirsiniz veya internette, Google'da araştırabilirsiniz. Bir sonraki kategori, coin iyi tanıtılıyor mu? Marketing çalışmaları nasıl? Bunu da nasıl anlarız? Gene YouTube'dan o coin'in ismini arattığımızda, e, büyük YouTube kanalları, takipçileri çok olan kanallar bu altcoin hakkında video yapmışlar mı? Daha sonra Google'a o altcoin'i yap-, yazdığımızda ismi her yerde çıkıyor mu, gözüküyor mu? Bunlar önemli arkadaşlar. Evet, genel olarak ben bunlara bakıyorum araştırırken ve bunlar çok önemli konular arkadaşlar. Dolayısıyla hani eğer ki piyasaya yeni giriyorsanız, yani böyle bir coin yükseldi diye arkasından koşturmak yerine kalitesine bakmanız gerek. Mesela gidersiniz bir coin böyle çarpı iki çarpı üç yaptı diye hemen gidersiniz alırsınız. Bu coin ardından beş kat düşer. Tekrar da o aldığınız yere geri dönmez. Dolayısıyla orada kalırsınız. Ama kaliteli bir coinse, potansiyeli yüksek bir coinse, e, ve bu belirttiğim kategorilerden de geçmişse o altcoin tekrar o, e, yerine geri dönecektir. Tabii ki eğer boğa sezonundaki tepe noktadan almadıysanız, yani mesela şu anlarda aldıysanız henüz e, yaralanma olmadı, Bitcoin yaralanması olmadı. Mesela şu anlarda aldıysanız böyle bir kaliteli bir altcoin, e, potansiyeli yüksek olan altcoin güzel getiriler sağlayacaktır arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.